yüzde üç yüz bedelsiz veriyor. Belediye ile davası ise uzun sürecek. Kızılbük G M Y O, iki bin yirmi beşin ilk ayında yüzde üç yüz bedelsiz veriyor. Şirket sermayesini üç yüz milyon T L'den bir milyar iki yüz milyon T L'ye çıkaracak. Yatırımcılar bedelsiz pay haklarını yedi Ocak günü kullanacak. Hisselerin hesaba geçmesi ise dokuz Ocak günü olacak. Elinde yüz hisse olan, bedelsiz üç yüz hisse alacak. Böylece toplam hissesi dört yüz olacak. Öte yandan şirketin Marmaris'te bulunan Kızılbük Termal Projesi, hukuki süreçle gündemde. Marmaris Belediyesi, geçtiğimiz Aralık ayında on yedi yapı ruhsatını iptal edince şirket Muğla ikinci İdare Mahkemesi'nde iptal davası açtı. Şirket, Muğla üçüncü İdare Mahkemesi'nin on altı ruhsat için verdiği iptal kararını ise üst mahkemede istinafa taşımıştı. Kızılbük ile Marmaris Belediyesi arasındaki hukuki sürecin uzun süreceği anlaşılıyor. Yaşanan bu dava sürecinden ayrı olarak satışlar ise sürüyor. Geçtiğimiz Aralık ayında Kızılbük Termal Projesi'nde iki yüz yetmiş devre mülk satıldı. Firma, yüz elli beş milyon beş yüz bin T L ön satış cirosu elde etti.